Selam herkese, ben Selin. Videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda Hakan Türkçapar'ın Depresyondan Çıkış Yolu kitabının son iki bölümü olan 6. ve 7. bölümünü ele alacağız. 6. bölüm ilişkileri geliştirmek ve sorunları çözmek için. Bu bölümde yazar genellikle iletişim tarzının olumlu şekilde değiştirilmesi gerektiğini söylüyor ve 3 tane iletişim türünden bahsediyor. Edilgen, saldırgan ve atılgan iletişim türü. Edilgen iletişimde karşı taraf ne istiyorsa onu yapmak. Saldırgan iletişimde karşıdakini hiç dinlemeden direkt tepki göstermek veya hayır demek. Atılgan iletişimde de karşı tarafın duygu, düşünce ve davranışlarını da onaylayarak direkt atılarak kendi isteklerimizi, arzularımızı da öne sürmek. Örnek verecek olursak cümle olarak edilgen tarz tabii ki buyurun ne demek. Saldırgan tarzda tepki olarak mesela hiç utanman yok mu? Nasıl böyle bir şey istersin? Gibi. Atılgan tarzda da yardımcı olmak isterdim ama ben de epeydir bekliyorum ve şimdi benim sıram. Bu şekilde bir cümle örnek verilebilir. Ayrıyeten iletişimde düzeltmemiz gerekenlerden biri iyi iletişim ve kötü iletişim arasındaki farkı algılayarak iyi iletişim türünde iletişim kurmamız gerektiği. Örneğin duygu, düşünce ve isteklerimizi apaçık bir şekilde belirtmek. Örneğin ben işimi çok seviyorum ama bu dönemlerde iş yükü bana artık fazla gelmeye başladı ve bu durumda benim iş yükümle ilgili ve iş paylaşımı ile ilgili yardımcı olmanızı isterim gibi. Yine aynı şekilde karşı tarafa saygılı olmak da önemli. Örneğin onu anladığımızı belirtmek. Yani senin bu iş yükünün fazla olmasını anlayabiliyorum. Senin zorlandığını anlayabiliyorum. Empati yapabilmek ve saygı duyabilmek de önemli iyi iletişim türlerinden. Peki kötü iletişim türleri nelerdir? En başta jest ve mimiklerimize tepki vermek, örneğin surat asmak, kaşlarımızı çatmak, tepki göstermek gibi olabilir. Bir diğeri karşı tarafı dinlemeden direkt saldırı moduna geçmek. Örneğin biri iş yükünün arttığı ile ilgili konuşmak ve bunu çözmek isteği olabilir. Diğer karşı taraftaki kişi direkt tepki göstererek sen kim oluyorsun da bunu beğenmiyorsun? Eğer beğenmiyorsan gidebilirsin, senden daha iyisini bulabiliriz gibi bir saldırı moduna geçmek olabilir örnek olarak. Yine aynı şekilde karşı tarafa saygı duymadan az önceki örneğe istinaden şöyle de söylenebilir. Sen nasıl oluyorsun da iş yüküne fazla diyorsun? Böyle bir şey söyleyemezsin gibi bir tepki vermek olabilir örnek olarak. Yine bu bölümde de bir alıştırma vardı ve burada diyor ki son günlerde iyi iletişim ya da kötü iletişim türüyle ilgili örnek veriniz sizin hayatınızda karşılaştığınız. Yine bu sorunları çözerken nasıl yöntemler uygulayabiliriz? En başta yaşamımızdaki sorunları belirleyerek başlayabiliriz. Örneğin hayatımızda yani kitapta şunu örnek vermişti. Kitabın başındaki yazılımcı Ahmet Bey'in hikayesinden öne sürülerek Ahmet Bey'in sorunları nelerdi? Maaşının geç yatması, Çocuğunun eğitimiyle ilgili maddi olarak sorun yaşaması ve iş yükünün fazla olması. Bunlar yazılabilir. Örneğin sorunlarla uğraşmak için yöntem geliştirmek. Bu da bir diğeri. Burada da karşılaşabileceğimiz en önemli güçlükleri yazmamız isteniyor. Yani daha kötüsü ne olabilir gibi düşünebiliriz. Burada da yine Ahmet Bey'in üzerinden örnek verilmiş. Ücretinin daha düşük olması örneğin ya da yeni bir iş bulmanın zor olması. Bir diğer bir tür belirleme tarzı da şöyle olabilir. Kişi kendi içerisinden değil, karşı taraftan birinin, yani kendisinin dışarısından biri olarak kendisini nasıl görüyor, nasıl düşünüyor, bunu yazması isteniyor. Yine örnek olarak Ahmet Bey için şöyle söylenmiş. Ahmet Bey başarılı bir mühendis gibi ve Ahmet Bey'in iyi bir iş bulabileceğini düşünüyorum gibi karşı taraftan bir düşünce olabilir. Ve az önce bahsettiğimiz sorunlara karşılık da alternatif yollar oluşturmamız gerekiyor. Yine bu alternatif yolların da yararlarını ve zararlarını yazmamız gerekiyor. Bu sorunu çözmede ilerlenen adımları tek tek yazmamız isteniyor ve bu sorunu çözme sürecindeki gösterdiğimiz incelemeyi yazmamız isteniyor. Bu bölüm bu şekilde sonlanıyordu ve 7. bölüm olan İyi Olmak ve İyi Kalmak bölümünde de yazar genellikle kendi düşüncelerinden bahsetmişti. Albert Einstein'ın bir sözüyle örnek vermişti. Yaşam bisiklete binmek gibidir. Dengeni korumak için hareket etmeye devam etmelisin. Yani aslında yerimizde saymamamız gerektiğini ve hayata her zaman devam etmemiz gerektiğini istiyor yazar. Ve ilerisi için birkaç söz başlığında ileride olabileceklere nasıl hazır olmamız gerektiğini söylemiş. Burada da her zaman muhteşem geçemez hayatımız. Aksilikler mutlaka olacaktır. Bunlara karşı tepkilerimizi değiştirmemiz gerekiyor. Ve son metinlere doğru şunu söylüyor yazar. Sorunlar sadece kendi içimizde kaldığında, biz onlarla tek başımıza mücadele etmeye çalıştığımızda daha çok bu sorunlar büyür ve iş içinden çıkılamaz hale gelir. Aslında bu yüzden de bireyin toplumla, sevdikleriyle bir arada olması, onları içini açabilmesi ve en son düzeyde artık gerçekten ihtiyacı olduğunda da psikoterapiye başvurması gerektiğini düşünüyorum. Ve bu kitap da aslında kendimizi tanımak için, yani depresyon düzeyini tanımak için, bizim depresyona olan bakış açımız nasıl, bunu öğrenmemizde, yine kendimiz eğer depresif belirtiler gösteriyorsak bunu nasıl anlayabiliriz, nasıl değiştirebiliriz? Bunun için oldukça faydalı bir kitaptı. Ve yine çok akıcı bir dilde yazılmıştı, gayet anlaşılırdı. Yine etkinliklerle aslında bireyi kitapta tutuyor. O etkinlikleri yaptıkça da aslında farkındalığımız artıyor. Bu yüzden kitabın artılarından biri o etkinliklerin olmasıydı.
Ben de formları doldurmuştum bu arada, depresyon düzeyim ne düzeyde diye ben de merak edip formları doldurdum. Ve kitabı çok severek okudum. Sizlere de öneriyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Görüşmek üzere.